Tek tek kaldırıla kaldırıla ekipler bu noktaya kadar indiler. Burada iki bina vardı, üst üste gelmişti. Ekiplerle konuştuğumuzda şunu dediler. Biz çalışıyoruz geldiğimiz ilk günden beri. Burada umut ediyorduk, biliyorduk dediler, inandık dediler. İnandıkları için mucizeye şu an hepimizi, tüm Türkiye'yi tanık edecekler. İnanarak hareket ettik dediler. Hiç buradan ayrılmadık dedi. JÖH Tunceli, Çiğli 2 ikinci Ana Jet Komutanlığı, 1. Arama Kurtarma Ekipleri, Köy İşleri, JAK buradan hiç ayrılmadı.
Sakin.
Fulya nedir, seni dinleyelim.
Sakin.
Fulya'nın bulunduğu alan hareketlendi sanıyorum. Gelişme olumlu. Fulya, biz seni görüyoruz.
Ya hatta mısın? Hatta mısın? Tamam, sakin, sakin. Sakin. Yavaş. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Artçı mı?
Bir şey yok.
Birazdan henüz düşmedi ama bir artçı oldu galiba.
Bir bakar mısınız? Bina. Bina.
Ya hatta
Evet.
Binadan çatırtı çıkıyor.
mıyız?
Evet, bu seni dinliyoruz Fulya. Ne yaşıyorsunuz orada?
Hatta mıyız?
Ne yaşanıyor?
Hatta mıyız?
Evet, evet. Evet Fulya, seni duyuyoruz.
Çok telaşlı. Çok korku tabii.
Ay.
Artçı mı yaşandı Fulya? Şiddetli bir artçı.
Şu bina yıkılmak üzere. Az önce deprem oldu. Yıkılmak üzere. Bizi buradan uzaklaştırdılar.
Çok yüksek.
Çok zormuş.
Buradaki korkuyu, paniği size anlatamam şu an.
Aman uzaklaştığında çok yüksek çünkü.
Fulya.
Bakın ışık tutuyorlar.
Fulya.
Çatırdama sesleri geliyor.
Fulya Şükrü.
Bina yıkılmak üzere.
Evet, Şükrü hocamız da aynı şeyi söylüyor.
Herkesi uzaklaştırdılar şu an.
Oradan hızlı bir şekilde uzaklaşmanız lazım. Bina çok yüksek diyor Şükrü Hoca.
Evet.
Evet.
Çünkü, hocam sıçrama da olur değil mi?
Ya size
Tabii tabii. Çok yüksek bir defa artçılar yıkabilir yani.
şu an ışık tutuyorlar Göksu. Yayında mıyız görüyor musunuz
Biz görüyoruz,
Aman dikkat etsinler.
bilmiyorum ama.
çok yüksek bir bina.
Bir an kaçışmaya başladı burada herkes.
O çatırdı geldiyse
Bu arada biz sallandık.
9-10 katlı bina.
Bilmiyorum düştü mü Kandilli'ye?
Şükrü hocam da bir yanda bakıyor Fulya.
Sallandık biz bayağı.
daha düşmedi.
Evet, bir artçı oldu.
Düştü mü?
Daha düşmedi. Şükrü hocam da takip ediyoruz, bakıyoruz ama ben buradan saydım, 9-10 katlı bir binadan söz ediyoruz arkandaki. Çok dikkatli olunması ve bir an önce terk edin orayı diyor Şükrü hocam.
İşte bunu söylüyoruz yani.
Sesleri geldi Göksu.
Artçı süreci çok önemli.
Yani o kadar herkes bir anda kaçışmaya başladı ki.
Çok önemli. Aman dikkat Fulya ve diğer arkadaşlar, arama timleri.
Binada sesler geliyor. Yıkıldı, yıkılacak bina. Bir anda herkesi uzaklaştırdılar buradan.
Ne kadar mesafe, ne kadar onun?
Ekip aracı varsa bir şerit bulalım ya. Yani olduğu gibi eğer çökerse Daha az risk ama bu tarafa doğru çökerse Allah korusun. Allah korusun diyelim. Aa, Göksu sallandık bayağı ve çatırtı seslerini duyduk. Bir anda burada bağırış çağırış herkes kaçışmaya başladı. Zaten bugün sık sık uyarı yapıldı bu yönde. Yani biz sabah öğleden sonra bu noktaya gelmiştik. Ve daha sonra ekipler sık sık zaten bu binadan lütfen uzak durun. Biz riski göze alıp burada arama kurtarma yapıyoruz. Her an bu bina devrilebilir, çökebilir diye o kadar çok uyardılar ki biz zaten çok uzaktan takip ediyorduk. Ben size o yüzden dedim, arama kurtarma operasyonunu o kadar riskli bir yerden takip ediyoruz ki size o yüzden net bilgiler veremiyorum. İlk defa bir enkazın başında kaç kişi çıkacak, kim? Dolayısıyla çok net bilgiler veremedim. Hep uzak tutulduk çünkü. Onlar da çok riskli bir yerde çalıştıkları için gerçekten hep uzak tutulduk bu alandan. Onlar da canlarını riske atarak burada arama kurtarma operasyonuna katıldılar. Ya o kaçışma, o an yani çok sallandık. Bilmiyorum o yani kaç şiddeti, kaç büyüklüğünde deprem yaşadık.
Şimdi Fulya Öztürk, görüntüleri iki yanda bakıyoruz. Sizinle de takip ediyoruz Şükrü Hocam, artçı mıydı, farklı bir deprem miydi diye. Son bilgiler ışığında baktınız ama onun olmadığını söylüyorsunuz. Bu belli ki yüksek şiddette bir artçıdan mı söz ediyoruz?
Büyük ihtimalle 4'ün üzerinde olması gerekir. Belki de 5'e yakın, bilmiyorum. Çünkü ayakta olan insanların hissedebildiği depremler mutlaka 4'ün üzerindedir. Öbür türlü hissetmelerine imkan yok. Üstelik evi de salladığına göre 4'ün üzerinde bir depremdir. Belki 5.
Hocam Fulya Öztürk o binada, şu yüksek katlı binada çatırtı seslerinin geldiğini söyledi. Yani bu her an uçabilir değil mi?
Tabii tabii. Yani artçıdan sonraki sürede o çatırdıdan sonra kendiliğinden yıkılabilir. Hemen de.
Hala yıkılma riski var o binanın, değil mi?
Gayet tabii. Yani hiçbir şekilde güvenlik çemberinden içeri girmemek gerekiyor. Şimdi onun etki alanında en az 50 metrelik bir kesimde etkili olabilir.
Şimdi Nihat Uludağ çok riskli bir alanda çalışma yapıyorlar.
Evet.
Şu anda o ekiplere buradan tüm dualarımızı yollayalım. Hala daha yıkılma riski var ama bir de ses duydular.
Evet.
Vatandaşlar, Fulya değil mi? Vatandaşlar uzaklaştırılıyor bölgeden ama ekipler hala oradaki sese ulaşmanın...
Uzaklaş bak şu an anda Göksu.
Evet.
Fulya,
Bakın çok sayıda vatandaş görüyorsunuz.
Ekipler de drone görüntüsüyle... Şimdi bu görüntüyü çok net anlatmanızı istiyorum.
Arama kurtarmacılar geriye çekildi.
Çekilmek zorunda.
Şimdi vatandaş, herkes çekildi Nihat Uludağ bölgeden. Drone görüntüsünü anlatalım bir.
Ya.
Ama çalışma da oradan çıkacak vatandaşımız için. Çalışma da devam ediyor ekiplerle. Buradan tüm duamızı oraya yol.
4.7'ymiş. Çok affedersiniz.
Kaç hocam?
4.7 oldukça yüksek.